Merhaba arkadaşlar, bugün günlerden çarşamba. Kasım ayına girmemize rağmen hava gayet güneşli geçiyor. Pazarda biraz kalabalık, kışlık yiyeceklerini millet almaya çalışıyor. Şöyle bir pazarı gezelim sizler için. Görüntülerim, fiyatlarımız gayet uygun. Ne alırsan 50 lira. Bizim İsmail'in yeri burası, gayet uygun fiyatlar. Burası yine. Terlik ne kadar acı? 3 çifti. 3 çifti mi 100 lira diyor. Gayet uygun aslında ya. Burada da seçal 150 lira. 75.
Şey yapmaz, gelmiyor.
Hocam hayırlı işler, kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Patron hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın efendim, behidar ol. Nasılsın, nasılsın?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
İyiyim elhamdülillah. Allah'a bugün de şükür, hamdolsun.
İyi. Amin.
İyisin.
Şükür şükür. Hadi hayırlı işler.
Televizyona ne iş?
Ben buradayken şu şeye attıydım biliyor musun? Ama teyzeler üstlerine alıyorlar bak.
Kestane ne kadar hocam?
Kestane 150'ye var, 200'e var efendim.
İnebolu mu?
Yok abim. Bursa. İnebolu yok, 400.
Evet. Tamam. <laughs> Hadi hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Abi buyur. Bundan sonra
Burada kışlık montlar, kazaklar, yelekler hepsi mevcut.
Dayı bole vereyim dayı.
Bulgur yeni bulgur dedi, daha 2 günlük bulgur. 30 lira.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pazar bayağı kalabalık. Ama hava gayet güzel. Sanki yaz günü gibi.
Orayı hizalı.
Arkadaşlar videomun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşırsanız sevinirim. Değişik yorumlarınız da olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.